Evet arkadaşlar, Mert'le oyunparkına geldik ve Mert balığa bindi. Mert, bu nasıl bir şeymiş böyle? Evet, çok tatlı. Evet, Elif de orada bir ata binmiş. Elif. Evet. Çok iyi. Tık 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 tık. Evet, Mert şimdi. Aa Mert, bu ne? Kanguru galiba bu. Çık bakalım ama düşme. Ay, küçükler için. Hop kayacak. Hop kaydı.
Teyze bak, buraya da giriliyormuş buradan.
Evet, Mert nereye girdi? Mert Ali. Evet, Mert nereye girdi? Elif Evet, zıplıyorlar.
Hadi gel Mert, zıplayalım.
Elif gel kızım. Baba. Evet. Sudenaz da çocuk oldu çocuklarla. Mert Ali, eğlenceli mi anneciğim? Evet. Ay, size dikkat et. Ayakkabınızı çıkarsaydınız keşke çocuklar. Evet. Mert gel anneciğim. Evet. Şimdi neye biniyoruz bakalım? Şimdi neye biniyoruz Mert Ali? Şimdi bu neymiş? Bu da bir kanguru. Kangurulu bir kaykay. Şimdi kayıyoruz. Mert Ali çıkıyor. Evet Mert Ali. Yavaş anneciğim. Evet, Mert Ali şimdi kayıyor. Mert Ali gel. Evet, Mert Ali kaydı. Şimdi balığa bindi. Evet. Mert tırtıla, Elif tırtıla binsene kızım. Mert Ali. Çok tatlı. Aa, burası çok güzel bir ev. Şimdi eve bindi Mert. Mert Ali, evin çok tatlıymış senin. Evin çok tatlıymış Mert Ali. Mert tırtıla bin. Mert Ali. Tırtıla bin. Evet. Hayır, oradan değil anneciğim. Tırtıla bin. Anneciğim tırtıla bin. Mert Ali. Evet. Mert Ali el salla arkadaşlara.